Üstüne soğuk su işemi.
Vah vah.
Erkan bari bak makinenin şarjı bitecek ya. Dur. Bakalım duracak mısın diye <laughs> merak ettim Kemal abi.
Burada.
İttir ittir.
Oğlum ama var ya ciddi söylüyorum ben çok kelleşiyorum ya.
Ya sen zaten kelsin. Bırak şunu ya. Vur ya.
Vallahi gitti abi ya. Gitti gitti abi tamam. Allah.
Oğlum saça bak ne beyazlamış lan.
Erkan abi yanları da şöyle bir spoiler.
Hayır abicim elleme.
Ben olsam yapmazdım öyle bir hata.
Ben de olsam yapmazdım abi.
Oğlum adama yap yap diyorsunuz sonra yapmaz mıyım falan diyorsunuz ama.
Yani ne gerek var ki? Senin saçın var, başın var.
Yarrak kafası gibi oldu. Amına kodum kafası. Oğlum.
Milletin saçı yok saçı uzatmaya çalışıyor. Senin saçın var, kısaltmaya çalışıyor. Değil mi abi?
Ay. Erkan abi yine sivrisine yaparsın.
Armaya gibi oldun abi.
Abi yanları ne yapacaksın?
Dur dur. Wolverine gibi gezdim ortalıkta.
Ya sana ne amına koyayım ya.
Çok değişik duruyor abi.
Erkan böyle dursana Einstein, Einstein gibi olursun.
Çok değişik duruyor abi. Normalde yanları al üstler kalsın deriz ya abi üstler aldın yanlar kaldı.
Oo. Ben olsam çırakların saçını da vururum bu saatten sonra isyan
Vallahi ben olsam ben de olurum.
Zaten onlar da vuruldu. Ustalar vuruldu.
Şöyle oturun bakalım.
Yok.
Ne yok oğlum?
Zor kullandırmak zorunda kalma kardeş. O saçı vururum bak.
Biz nasıl istersek öyle.
Ya.
Amına kodum kel dayılar gibi oldum. Şuralarda saç var. <laughs> Bak. Abi gerçekten yaraktan. Benim abim delidir. <laughs> Enseye bak.
Erkan abi köyün delisini tıraş yaparlar ya hani baştan salla. Aynı o gibi oldun aynı.
Vallahi deli gibi oldum. Yemin ederim deli gibi oldum. Ama var ya. Benim de hala psikolojim bozuk. Ben bu saçı kestim yine aynı.
Bir numara daha tutman lazım. Bu makinenin de rahmet.
Aynen bir numarada. Hayır o değil. Yanlarına bak. Sıfırla git nasıl rahatlayacak.
Şu Emin'i arayayım ne zaman gelecek?
Bu saatten sonra kelim diyor.
Şimdi yengeye de bir fotoğraf al. O oldu.
Bakalım ne
At hırsızı gibi oldum. At, at.
Abi sen de karşısın.
Amına kodumunu.